Hadi uyan, gün ışığı çilemeye başladı başucunda. Denizler bir mavilik edindi günden. Seher yerine uyup, kuşlar tüneyinden uçtu. Bu türküyü dinlemeyecek misin? Hadi uyan, aydınlığa çık da çil gözlerin ışısın. İlk yazlar sıcağı biriksin yüreğine. Yoksul olsan da uyan, garip olsan da uyan. Madem ki güzelsin, güzeli yaşatmak için. Madem ki iyisin, iyiliği yaşatmak için. Madem ki umutlusun, umudu yaşatmak için. Hadi uyan. Denizi dinle, yaşamak desin. Toprağı dinle, barışmak desin. Göğü dinle, sevişmek desin. Bir plak konmuş gibi gramofona. İşte aşk, işte özlem, işte savaşmak gücü. Uyan diyor, uyan sana. Hadi uyan. Sevdiğim uyan, ne olur uyan.